Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Fiat Egea 2021 model, makyajlanmış Egea. Aracımızın merceksiz farlarına çizgisel odaklı ürünler uygulayacağız. Stark Full Power. Egea sektördeki, piyasadaki en fazla sayıda olan arabalardan biri satış adeti olarak. En çok satılan sedan bu galiba. Corolla ya da budur yani. Bunun kısa farlarına, uzun farlarına Stark Full Power uygulayacağız. Zaten farlarımız sıfır olduğu için odak çizgilerimiz vesaire çok iyi. Görüyorsunuz siz de cut-off line'ımız. Bu hep soruluyor, mercekli farlarda mı var sadece bu çizgi diye. Hayır, bu merceksiz farlarda da olması gereken bir çizgi. Sadece farlar yıprandığı için bazı farlarda bunu alamıyoruz. Bu olması gereken bir şey, o yukarı doğru kesme çizgisinin olması. Hemen bir tarafını taktıktan sonra zaten size performansını da göstereceğiz, sağ sol farkını. Son halini de hep beraber göreceğiz. Bu tarafa Stark Full Power ürünlerimizi taktık. O tarafta orijinal halojen farları duruyor. Hem araca nasıl bir görsel olarak daha şık, daha modern bir görünüm kattığını hem de performans farkını gösterelim istedik. Orijinal fardaki çizgisel odaklanmanın aynısı bu tarafta da cut-off line çizgimiz duruyor. Aynı zamanda Ümit'ciğim uzun yapar mısın? Uzun farlarımızda da bu şekilde şimşek etkisi dediğimiz orijinal bir görünüm var. Kademeli yükseliş olması gerektiği gibi. Şimşek etkisini buradan da gösterelim Barış'cığım. Özellikle şunu da görelim. Gündüz farlarında normalde sol taraf da yanıyor ama gündüz farında, çünkü gündüz de fark edilmek çok önemli. Gündüz yapılan kazaların çoğu fark edilmediği için diğer sürücüyü fark etmedim şeklinde oluyor. O yüzden gündüz farlarının bu şekilde fark edilir olması çok önemli. Duruşunu da görelim. Kısayı açıp selektör yapalım. Özellikle bu şekilde fark daha bariz belli oluyor. Hep beraber diğer tarafı da takıp komple performansına bakalım.
Aracımızın montajını tamamladık. 2021 model Egea'yı gerçekten 2021 model yaptık. Çünkü farlarımız 1968'in farlarıydı. Şimdi 2021 model Egea'da performansı görebiliriz. Orijinal farımızdaki çizgisel odaklanmanın birebir aynısı. Uzun farlarımızda kusursuz şimşek etkisi, aracımızda daha şık, daha modern bir görünüm ve üstün aydınlatma. Uzun yapabilir miyiz? Uzunlar da bu şekilde. Kademeli yükseliş. Normalde H15 olan ürünlerde H15'in kalitelisi zor Türkiye'de ne yazık ki. Gündüz farlarıyla uzun farları tek ampulde, çift devre bir ampul. Kısa farlarda H7 olan araçlarda genelde uzun farları H15 olan Caddy, Egea, Ford Kuga gibi araçlarda uzunlarda H15'in böyle gerçekten kaliteli ileri vuranını bulmak zor. O yüzden H15 alırken dikkat edelim lütfen. Siz de aracınızın farlarından memnun değilseniz, aracınızın olduğu model yılında değilse farları, daha doğru, daha güzel, daha şık bir aydınlatma almak için sizi de uygulama merkezimize bekleriz.